Arkadaşlar bugün size bu tırnak kaplamalarını balığın üstüne daha iyi bir şekilde kaplayabilmeniz için bir yol buldum. Onu göstereceğim. Biraz uğraştıran bir yol tabi. Ama denedim. Çok güzel oluyor. Size de örneğini göstereyim. Bakın bu o şekilde yaptığım bir kaplama. Parlaması gayet güzel. Yani harika oldu. Şimdi bunu nasıl yaptığımı size göstereyim. İlk önce şöyle soba boruları var. Soba borularını alıyoruz. 5-10 metrelik bir şey bu. Ve yapısı ince bunun. Bir de bunun kalını var. Bunu Bauhaus'tan aldım. Bayağı kalın. Bunun neredeyse 3 katı kalınlığında belki de. Ve 1 santim daha geniş. Çok daha sağlam ve yapıştırma gücü çok daha fazla. Bunun yapıştırma gücü bunun kadar değil ama yine de çok güzel yapışıyor. Ve daha ucuz tabi. Şimdi şöyle parçalar halinde balığın boyutuna göre kesiyoruz. Bunları da onun boyutuna göre kesiyoruz. Kullandığımız yapıştırıcı bu veya buna benzeri yapıştırıcılar arkadaşlar. Şöyle bir sünger gibi bir şey yapıyoruz. Yapılmış örneklerini de göstereyim size. Bakın bunlar da yapılmış örnekler. Bunları ben yaptım. Kaplamanın üstüne, balıkların üstüne yapıştıracağım. Bunlar başarılı oldu. Burada önemli olan tutkalı yüzeye orantılı olarak sürebilmek ve bunu onun üstüne iyi bir şekilde yapıştırabilmek. Şimdi ilk önce tutkal karışımımızı yapacağız. Şöyle ufak bir aparat alıyoruz. Tutkalın ellerinize bulaşmamasına dikkat edin. Tutkalı yapacağınız miktara göre tabi. Yaptıkça sıkarsanız daha iyi. Yani hepsini birden yapacağım diye şey yapmayın. Tutkalı donmaya başlarsa yazık edersiniz.
Şimdi onu güzelce karıştırıyoruz. Oradan görünüyor değil mi? Yeterince karıştırdıktan sonra arkadaşlar bunu alıyoruz ve süngeri tutkala batırarak bütün yüzeye bunu yayıyoruz. Bu arada bunu bantla yapıştırdım kağıdın üstüne kaymasın diye. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra güzelce iyicene yedirdikten sonra hemen şeyimizi alıp bunu bunun üstüne bir güzel yapıştırıyoruz. Güzel bir şekilde bunu böyle hafif hafif bastırarak yapışmasını sağlıyoruz. Bu yapışması için etkili bir şekilde zarar vermeden bastırmak önemli. Çünkü yapışmayan yüzeyler olursa kötü oluyor. Bu nedenle çok güzel bir şekilde yapıştıracağız. Bu yapıştırıcı aynı zamanda kaplamayı sertleştiriyor. Altındaki özel yeri sertleştirdiği için de kaplamanın bir daha böyle elden falan bastırdığınızda zarar görmesini de engelliyor. Ben bunu daha önceden varak tutkalıyla yapıştırıyordum. Sorunsuz oluyor ama varak tutkalı kurumadığı için maalesef iyi bir şey olmuyor. Berbat bir şey oluyor. Fırçayı bile vursanız gidiyor. Ben bunu parmağımla zorlayarak yapıştırdığım halde, yani bastıra bastıra yapıştırdığım halde bunu, üstünde kaplaması yoktur bunun. Yani asıl yer bu. Yapıştırdığım halde hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi. Çünkü tutkal bunu kuruttuğu için kolay kolay bir şey olmuyor. Böyle yapıyoruz. Arkadaşlar. Güzel bir şekilde şöyle.
Evet, bu tamam. Bunları daha sonra çıkartıp size nasıl göründüğünü de göstereceğim. Yani size de oluyor mu, olmuyor mu, yapışıyor mu, yapışmıyor mu? Çıkartırken bunları da size göstereyim. Eğer iyi bir şekilde bunu adapte edebilirsek çok güzel bir şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Arada sırada tabi bazı yapışmayan noktalar olabiliyor. Bu tamam. Diğerlerini de böyle yapacağız arkadaşlar. Aynı şekilde. Bu da Bauhaus'tan aldığım daha kalın olan kaplama. Bunun genişliği fazla olduğu için bu tam oturmuyor. Maalesef bunun sadece bir bölümünü yapacağım. Onun için de tabi işaretlememiz lazım. Onu işaretleyerek yapacağız. Bunu farklı yapışkanlarla da deneyebilirsiniz ama bu alüminyumun üstü beyaz tutkal tutmuyor. Enamel boya tutmuyor. Enamel boyayı ben yemlerin üstüne direkt sürerek de yapıştırma yapabiliyorum. Ama bazı yerlerde tam tutmama yapabiliyor. Bunun üstüne büyük ihtimal böyle epoksi en iyi oluyor. Eğer elinizde yapıştırma epoksisi varsa onlar da iyi olur gibi geliyor.
Evet. Bunu da yaptık. Evet, bunlar tamam. Şimdi kuruduğu zaman da size nasıl çıkarttığımı ve çıkartınca ne kadar güzel olduğunu göstereceğim.